Şimdi e, ciddi bir şekilde hakem yönetimini eleştiriyor Denizlispor Başkanı Ali Çetin ve hani emek hırsızlığı ifadesini de kullanıyor.
Ağır bir ifade, hırsızlık.
Evet, e, bu ifadeyi kullanıyor ve e, açık ve net penaltı pozisyon, yani o pozisyonun penaltı olduğunu söylüyor. Tabii e, bir VAR incelemesi var. Yani hakemin kararı direkt kabul görmüyor. VAR aslında incelemeye de çağırıyor ama orada e, hakem devam kararı alıyor. Bu bazı Beşiktaşlı taraftarları ve Beşiktaş camiasını aslında ikiye bölmüş durumda ama bir de şöyle bir e, bakış açısı var. Tam tersi hakemi aldatmaya yönelik olduğu da söyleniyor. E, tabii orada çok ince bir şey bu. Onu da söylemek e, ağır bir karar olabilir. Penaltı da belki ağır bir karar olabilirdi ama VAR dahi şu anda e, ikna edemiyor iki tarafı da. Bu pozisyon diğer e, Beşiktaş tarafında da olsaydı belki aynı şekilde tepki görecekti. Yani bir VAR'ın varlığı bile şu anda bu pozisyon hakkında net konuşmamızı sağlayamıyor. Serdar'ın dediği gibi eğer VAR'a gittiyse ve tamam devam dediyse bu karar tartışılmaz. Bu şekilde mi bakmak lazım?
Yani aslında VAR yokken eskiden ki hala var, e, pozisyonlar maçtan sonra hakem hocaları tarafından değerlendiriliyordu ve birçok pozisyonda gri kalıyordu.
Evet.
Yarısı e, penaltı diyordu, yarısı değil diyordu. yüzde yetmiş evet diyordu, yüzde otuzu hayır penaltı değil diyordu. Aynı şeyi VAR protokolünde de görebiliriz. Yani orada hakemin yorumu böyle oldu. Ee, başka bir hakem yönetse belki penaltıyı çalacaktı. Yani yorum açık pozisyon deniliyor ya bazen.
Hakemin, özür diliyorum, oyuncunun ayağına basıyor şeklinde yorumlar geliyor çok fazla.
Bu, bu da onlardan biri. Ya o ayağa basış var. Belki hakem şunu değerlendirdi e, vermez. Yani düşüş daha önce başladı ya da o basma düşürecek kadar etkin değildir diye değerlendirdi. E, çünkü her temas faul anlamı taşımıyor futbolda. E, o yüzden ortada bir pozisyon. Yani başkanın serzenişi de normal. E, çünkü verse penaltıyı ki genelde VAR'a gidildiği zaman VAR, VAR çağrıldığı zaman genelde veriliyor yani karar değişiyor. Ben bir Cüneyt Çakır'ın kırmızı kartı değiştirmediğini hatırlıyorum kupa maçını, Süper Kupa maçını galiba.
Evet.
Onun dışında çok hatırlamıyorum. Yani VAR'a gittiği zaman hakikaten
Bir de bir penaltı vermemişti. Ben bana göre penaltı değil demişti. Öyle hatırlıyorum.
yani çok nadir, nadiren oluyor.
VAR'ın ilk zamanları.
O yüzden hani Denizli Sporlar VAR'a gittiği zaman ha tam aldık penaltıyı demiş olabilir. Öyle bir hayal kırıklığı olmuş olabilir. Ama dediğimiz gibi bu bir yorum.
İlk izlerken sanki gerçekten bir penaltı gibi ama ben de pozisyon tekrarlarını izleyince acaba dedim ama net penaltı değil de diyemedim. Sen kesinlikle bu penaltı değil mi diyorsun?
Pilot kameradan hızlı ilk seyrettiğimde ben penaltı dedim.
Evet.
Pilot kameradan seyrettiğimde. Bu çünkü topu kurtardı oyuncu. Oradan ben penaltı dedim. Ee, sonra ağır çekimde, yani bir daha baktığımda yakın çekim diyelim daha doğrusu. E, oyuncu N'Sakala ile o teması sağlamadan önce, teması girmeden önce oyuncu zaten kendini bir bırakmaya başlıyor. Fakat e, bazı kanallarda çok enteresan yorumlar var. Şimdi ben futbola göre ona penaltı demem. Ama kitapta şöyle diyormuş. E, E, hücumu yapan oyuncudan önce savunmayı yapan oyuncuya da bakacaksın. Niyeti ne, nasıl geliyor, bunlara da bakmak lazım. Tamam, oyuncu kendini bırakıyor. Penaltı almaya çalışıyor. Bazı penaltılar alınır, doğru. Ee, kesinlikle, kesinlikle.
Ki Serdar Aziz'de konuştuk bunu Fenerbahçe maçında.
Bazı penaltılar alınır. Ama burada e, N'Sakala'nın oyuncunun ayağına, rakip oyuncunun ayağına ne derece bastı, onun e, ondan dolayı mı düştü? Ortada. Yani oyuncu zaten kendini bıraktı. Yani o basmayla düşmüyor. Fakat o basmaya bir hakem penaltı verdiğinde kimse itiraz edebilir mi? Etmez. Evet. Kurala göre. Vermediğinde de bir hakem bunu seyredip vermiyorsa ve bu bana göre penaltı değil diyorsa da demek ki o pozisyon yoruma açık bir pozisyon. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi ben işin başka bir tarafına geleyim. Yani o penaltıyı verdi diyelim. Verdiğinde de ben asla itiraz etmezdim. Fakat o penaltıyı verdiğinde onun gol olacağının garantisi var mı?
Ona da bakmak hmm. gerekiyor tabii.
Maç kaç kaç? üç bir. Bak maç üç bir. Yani golü attı diyelim, üç ikiye geliyor. Yani bu sonradan atılan gol atılacak mı?
Başka bir senaryo oluyor.
Ya çok farklı bir yere gidecek. Şimdi öyle detaylara giriyorlar ki ve orada boğuluyorlar. Prosinecki maçtan sonra ne dedi? Beşiktaş bizden iyi oynadı dedi.
Evet.
Çünkü Prosinecki sadece bir dakika odaklanmıyor. Oyunun doksan dakikasına odaklanıyor. altmış yedinci dakikaya kadar, Souza atılana kadar Beşiktaş dördü beşi ne zaman atar diye konuşuluyordu.
Sıfır pozisyon veriyordu.
Tabii sıfır pozisyon veriyordu. Bir Ersin'e uzaktan iki tane şut vardı, o kadar. Doğru yerde durdu, kurtardı onları da. Frikik de var galiba herhalde, serbest vuruş da var galiba. Sıfır pozisyon neredeyse. Yani oyun anlamında duran toplar da var ama oyun anlamında sıfır pozisyon. Şimdi altmış yedinci dakikaya kadar olan Beşiktaş, iyi oynayan Beşiktaş, sosyal medyada deniliyor Denizli çok kötü ya. altmış yediden sonra Denizli'nin hakkı yenildi oluyor. En güzel yorumu Prosinecki yaptı. Futbolu bilen bir adam. Futbol aklı olan bir adam.
Evet.
Şimdi bunun üzerinde kilitlenirseniz Türk futbolunun genel sorunlarını göremezsiniz. Mustafa Cengiz ne dedi? Fatih Hoca ne dedi? Sergen Hoca ne demek istedi? O ne? Buralara girersek hakem burada art niyetli mi kötü niyetli bunlara girdiğimiz zaman çıkamıyoruz. Futbolun daha büyük sorunları var. Bu maç yani Beşiktaş hakemle kazandı diyemem.
Ama işte izleyiciler de şunu soruyor. Ben de tabii yöneltmekte yükümlüyüm. Yani o dakikada bir penaltı verilse ve Denizlispor durumu üç ikiye getirse, sonrasında Beşiktaş'ın on kişide kaldığını düşününce.
Hı hı. Peki Denizlispor takımında ikinci sarı kart görmesi gereken oyuncular oldu mu ikinci yarıda? Beşiktaş'ın yenildiği daha önceki maçlarda ben çok da hatırlıyorum. Çok net kırmızı kartlık pozisyonlar oldu ama ne dedim biliyor musun? Ben de dedim bunu. Ya Beşiktaş o kadar kötü oynadı ki o pozisyonun üzerinde bile durmadılar.
Hı hı.
Yani o adam kırmızı kartla atılsa bile Beşiktaş o maçı kurtaramayabilirdi. Bakınız Konyaspor örneği. Oraya bile odaklanılmadı. doksan dakikaya baktığınız zaman o oyunun ne olduğunu çıkartabiliyorsunuz ama bir dakikaya, bir saniye baktığınızda oradan çıkamazsınız. Bakın o pozisyonda da Konya maçında da öyle bir pozisyonu var Beşiktaş. Kırmızıyla atılsa acaba böyle olur. Olmazdı. Kötü oynuyordu.
Çok kötü oynuyordu. Yani o, o ana odaklandığınız zaman çıkamıyorsunuz işin içinde. Profesyonel gibi baktığınız zaman çıkabiliyorsunuz.
Belki karar penaltı çıksaydı bu sefer e, kararın ağırlığı tartışılacaktı ve bu sefer de e, Beşiktaş'ın puanının e, evet gittiği tartışılacaktı.
O taraf tartışılabilirdi. Bak kesinlikle ikiye böldü hakemleri.
İkiye evet.
Yorumcuları da ikiye böldü.
İkiye böldü.
Ee, ve iş nereye gidiyor? Bakın şimdi. Bu pozisyondaki faul sonuçta penaltı fauldür değil mi?
Evet.
O pozisyondaki bak o pozisyonla Babel'in Galatasaray'ın attığı golden önceki pozisyonu yan yana getir. Hangisi daha fazla faul?
Ba- Babel'in.
Birini verdi.
Evet, Babel'in zaten Babel'in pozisyonunu da benzetiyorlar.
Bak vermedi hakem bu pozisyonu. Vermedi. Öyle yorumladı. Ben bunu faul vermem dedi. Bir şey diyemem. Bana göre güreşte bile faul. Demek istediğimi anladın mı?
Hı hı.
Fenerbahçe'nin Rize deplasmanında attığı penaltı, kazandığı penaltı. Ne kadar penaltı? Adam öyle yorumladı.
Bir izleyicimiz
Benim futbol anlayışıma göre penaltı değil ama hakemin kararı öyle, hakem öyle yorumladı.
Ali Çınar'ın babası hesabına da bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Bence Denizlispor'un pozisyonu penaltı değil. Çünkü artık futbolcular en ufak temasta kendilerini çok rahat bırakıyorlar. Aynı şekilde Falcao'nun pozisyonunda artık futbolcular bilerek rakip oyuncuya kendileri temas ediyor diye bir yorum yapmış.
Bu da değişecek bak, çok pardon.
Ya evet.
Bunlar da değişecek. Şu olaylar sürekli basmalar, bu tür şeyler de el değiştiği gibi sürekli. Bu da değişecek.
Evet, bir de şu oldu. V A R geldikten sonra en ufak temasta kendini yere bırakmalar daha fazla oldu. Yani nasıl belki buradan bir şey çıkarları daha fazla görüyoruz ki genelde hakikaten hakemler gittiği zaman ufak bir temas da olsa şiddeti ne olursa olsun penaltıya gidiliyor. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır.
Yüzde yüz.
Ee, hani V A R'ın futbolun ruhuna dokunuyor mu dokunmuyor mu bence olması gereken bir şey ama bu noktada biraz dokunuyor olabilir. Hakikaten biraz daha basketbola döndü bu iş.
Ama şurada şöyle bir sıkıntı var. Yani Beşiktaş'ı e, o kalan yirmi üç dakika üzerinden eleştirisi, e, yapılan eleştiri şöyle değinebilirim. Sergen Hoca'yı çok yerden yere vuruyorlar.
Evet.
E, altmış yedinci dakikaya kadar çok iyiydi Beşiktaş. E, bence şu genel olarak şunu değerlendirebiliriz. Beşiktaş on kişi kalınca refleksi gösteremiyor demek oraya. Bak Galatasaray gösteriyor onu, Galatasaray.
Evet.
İki tane on kişilik kaldı maç var. İkisinde de çok iyi oynadılar.
Hele son maçta hiçbir şey değişmedi.
Sanki adam eksilmemiş gibi oynadılar. Beşiktaş'ta gereksiz bir panik oldu.
Evet.
Evet bakıyorum. Ee, Souza çıktı. Orta sahadan on dakika sonra herhalde yerine Necip giriyor ama Dorukhan çıkıyor. Gene bir orta saha oyuncusu çıkıyor. Niye? Sarı kartı var. Bir de onu kaybetmeyeyim. Bir dahaki maçları düşüyor. Orada bir domine etkisi yarattı. Yani en önemli taş çıktı orada. Orayı nasıl sağlamlaştıracaksın? Dorukhan'ın sarı kartı olmasa Necip'i koyarak sağlamlaştırabilirsin belki. Ama Dorukhan'ı da kaybetme. Belki Souza iki maç ceza alacak.
Evet.
Onu da hesaplıyor. Bir de iki, önündeki iki maçı da hesaplıyor hoca. O nedenle Dorukhan'ı da kaybedersem Ki ikinci sarıyı görme ihtimali de var. Kaybedersen orta sahadan da mı? Ha Adem niye yok? Ha Oğuzhan niye yok? Şimdi bilginin içinde olunca kuş bakışı görüyorsun her şeyi. İkisi de son iki üç gün idmana çıktı. İkisi de sakatlıktan çıktı ve ikisi de hazır değil. Onlar oynasa belki sakatlıkları daha da artardı. Skor avantajı olduğu için onları oynatmadı.
Hı hı.
Hmm. Eğer skor avantajı olmasa birini riske edecekti. Belki ikisini riske edecekti.
Evet.
Ghezzal de yüzde altmışta yüzde yetmiş seviyede. O da daha tam hazır değil.
Şimdi futbolcuların performanslarını da değerlendireceğiz. Ayrıca Josef de Souza'nın gördüğü kırmızı kartı da. E, şimdi bir virgül koyalım isterseniz. Bugün bir de daha doğrusu geride bıraktığımız gün, artık yeni gündeyiz. E, Galatasaray'da sağ dışı bir gündem vardı.
Evet.
Fatih Terim'le Mustafa Cengiz'in bir araya gelmesi. Bu zirvede aslında o görüşme sırasında çok merak edildi. Ne konuşulacak, o görüşmeden ne çıkacak? Çok da fazla camia içinde, hani seçim öncesi olduğu için de merak edilen vardı. Acaba arada bir gerilim mi var? Fatih Terim bir paylaşım yaptı. Hiçbir sorun olmadığını, her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Şimdi Mustafa Cengiz'le ve Fatih Terim'le gerçekleşen, aynı zamanda ikinci başkan, başkan yardımcıları da, özür diliyorum, başkan yardımcıları da yer aldı bu görüşmede, bu zirvede. Neler konuşulmuş, detaylar neymiş bir ona bakalım. Ardından Galatasaray'ın gündeminde konuşmaya devam edeceğiz.